Arkadaşlar selam herkese.
Selamlar.
Yeni videoyla karşınızdayız. Bu hafta sizinle altı aylık bir Polonya değerlendirmesi yapmak istedik. Buraya geleli bugün tam altı ay oldu. Ve altı ay sonra Polonya'da durumlar nasıl? Buraya alıştık mı? Ve burayı seviyor muyuz? Seviyorsak neyi seviyoruz? Sevmiyorsak neyi sevmiyoruz? <laughs> Şöyle bir kısaca bahsedelim istedik. Bir yandan da yürüyeceğiz. Size de şöyle bir etrafı göstermek istiyoruz. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Adapte oldun mu? Anlat bakalım.
Oldum bitti.
Oldum. Hadi görüşürüz. Bugün videoyu çekerken şansımıza arkada da güneş var. O yüzden biraz şöyle size etrafı gezdire gezdire burada durumlar nasıl ondan bahsedelim. Bu arada Atlas da bizde arkadaşlar. Tabii ki hiçbir zaman onu peşimizden bırakmıyoruz. Pompon boy. Bizim mahallenin bu tarafına ayrı bayılıyoruz arkadaşlar bu arada. İşte evinden arabasını şarj eden diyecektim ama şarj etmiyor. Sanırım takviye yapmaya çalışıyormuş. Ya onu da yapanlar var. Böyle güzel güzel evler var etrafta. Burası çok sessiz sakin. Biraz daha böyle Almanya'yı anımsatan bir bölge. O zaman dille başlayalım. Nasıl öğrendik mi Pol lehçe?
Herhalde bir on beş on beş yirmi kelime biliyorumdur.
altı ayda. Biz arkadaşlar hala lehçe öğrenemedik. altı ay oldu. Ve e, bir yandan Sinem bu dilin öğrenilemez olduğunu düşünüyor.
Kesinlikle bir dilci olarak bu arada bunu düşünüyorum.
Ben biraz daha optimistim bu konuda. Biraz daha hani yakın zamanda belki öğrenebiliriz diye düşünüyorum ama altı ayda yani basit düzeyde insanlarla anlaşabilecek kadar bazı kelimeler ve sözcük grupları öğrendik. Ama bu dili öğrenmek bu kadar kolay değil. otuz altı otuz yedi tane harf var sanırım bunların alfabelerinde ve cümle yapıları, kelime yapıları çok farklı. Yani bütün fiiller, bütün nesneler, cümle içerisindeki bütün kelimelerde bir değişiklik oluyor. İşte bir cümleyi ha diyorsunuz ki öğrendim, tamam kuracağım şimdi. Ama sonra bir bakıyorsunuz onu <laughs> kura, kuramıyorsunuz.
Kuramıyorsunuz. Kurulmuyor yani, olmuyor.
O yüzden arkadaşlar lehçe kolay değil. Bu da bizim biraz adaptasyon sürecimizi yavaşlatıyor aslında. Yani İngilizce bilen insanlar olarak evet Polonya'ya geldiğinizde her işinizi birçok yerde halledebilirsiniz. Ama iş biraz böyle bürokrasiye geldiğinde, devlet dairelerine geldiğinde işte orada tıkanıyorsunuz.
Resmi işlerde kesinlikle, e, yani resmi yerlerde İngilizce konuşamıyorlar.
Evet.
Çoğunlukla yüzde doksan gibi bir oran da verebilirim. İngilizce bilmiyorlar. Ve bu işleri çok zorlaştırıyor.
Kesinlikle öyle arkadaşlar. O yüzden de lehçeyi biraz böyle önceden öğrenip belki Polonya'ya gelmek buradaki işleri daha da hızlandırabilir. Ama Dil dışında işte şehir içerisinde herhangi bir yere ulaşım olsun, işte buradaki yeme içme kültürü olsun, birçok şeye hızlı bir şekilde adapte olduk. Ve çoğu zaman işte buraların yemeklerini yiyoruz. Çoğu zaman buradaki arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz. O yönden aslında ülkeye alışmış durumdayız. Oo, bakın burada çok güzel bir ev var. Keşke benim olsa.
Belki alırız bir gün
Kesin arabası da budur ha. Burada böyle insanlar biraz daha araba konusunda mütevaziler.
Mütevaziler.
Ev konusunda çok güzel evleri var ama araba konusunda mütevaziler.
Genel anlamda mütevaziler bence. İnsanlardan da bahsedelim bence. Oldukça kibarlar.
İnsanları evet kibar ve sıcakkanlılar.
Yardımcı oluyor, olmaya çalışıyorlar. Kesinlikle her konuda hem de.
Evet, evet.
Böyle işte bir bebek arabalı bir anne olarak söyleyebilirim ki toplu taşımaya inmek, binmek falan burada dert olmuyor. Hemen yardım etmeye çalışıyorlar. Bebek arabasının ucundan tutuyorlar. Güler yüzlüler.
Evet. Evet, insanlar sıcakkanlı, iyi ağırlıyorlar her zaman bizi. Türkleri de genel olarak sevdiklerini düşünüyorum ben. Çünkü ne zaman Türkiye'den geliyoruz desem hep çok güzel olumlu tepkiler aldık arkadaşlar.
Evet, olumsuz bir böyle ön yargılı bir durumla hiç karşılaşmadık.
Evet. Biraz da buranın sağlık sisteminden bahsetmek istiyoruz. Yani burada hala en alışamadığımız şey aslında o oldu. Öncelikle ülkede herkes hasta arkadaşlar.
Evet, kesinlikle herkesin burnu akıyor.
Herkesin ağzı burnu yüzü akıyor.
Öyle bir ülke.
Yani bu kış boyunca özellikle öğretmenler odasında çalıştığım okulda herkes hastaydı. Öğrencilerin çoğu hastaydı. Her zaman da sınıfın yarısı neredeyse okulda olmuyor. Biraz burada sağlık sisteminin kötü olmasından da kaynaklanıyor anladığım kadarıyla. Çünkü insanların iyileşme süreçleri biraz uzun ve o süreç boyunca da sürekli başka birilerine hastalıklarını bulaştırmaya devam ediyorlar. Ülkede sürekli bir soğuk algınlığı havası var. Zaten havalar da soğuk, insanlar da biraz hasta. Sağlık sistemi de o yüzden biraz böyle biraz yavaş çalışıyor. Burada bir devlet hastanesine gidip muayene olmak bazen saatleri bulabiliyor. İşte Türkiye'deki eski sistemleri bilirsiniz belki, hastaneye gidip numara almanız gerekiyor. Ondan sonra işte bekleyip sıranız geldiğinde muayene oluyordunuz. Burada daha aynı şeyler var. Hatta önce aile sağlık hekimine gitmeniz gerekiyor. Ardından o sizi sevk ederse hastaneye gidip sabahtan işte sıraya girip randevu alıyorsunuz. Bazen bekleme süreleri altı yedi saati buluyor. Bakın hastalar ama hala koşuyorlar. Böyle bir olay var. Spor yapmayı çok seviyorlar. Bu nedenle biz bu sağlık sistemine pek alışamadık. Atlas için birkaç kere ihtiyacımız oldu. Hep acile gittik. Acilde en azından yardımcı oluyorlar. İngilizce bilen doktorlara denk geldik. O da bizim şansımızdı aslında. Ve muayene olduk. İlaçlarımızı aldık. Eczanelerde ilaçlar çok pahalı.
Yani Türkiye'de de artık ucuz değil bildiğim kadarıyla ama burada gerçekten hastaneye gitmek, eczaneye gitmek insanı defalarca düşündürüyor. Bazen o yüzden gitmiyorsunuz, kendi kendinizi tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Şu an sesimden de anlayabileceğiniz gibi ben de hastayım arkadaşlar. <laughs> Okulda dediğim gibi inanılmaz bir salgın var ve kendi kendimizi hepimiz tedavi etmeye çalışıyoruz. Zaten Türkiye'den biz biraz ilaç konusunda hazırlıklı gelmiştik. Hala daha onları böyle soğuk algınlığımız olduğunda işte Minoset olsun, Katerin olsun, Tylenol Hot bile getirdik yani Türkiye'den. Bunları ara ara işte kendimizi tedavi etmek için kullanıyoruz. Sağlık sistemi dediğim gibi biraz burada kötü. Onu beğenmiyoruz. Bizim hemen bu yolun sonunda da şöyle bir alışveriş merkezimiz var. Evden yürüyerek on on beş dakikada gelebiliyoruz. İçinde McDonald's var. Böyle Carrefour var. Kocaman bir Carrefour var ama yani uçsuz bucaksız bir Carrefour. Ve içerisinde işte buranın mağazaları, Pepco olsun, C C C olsun, R T V olsun, işte Kik, K F C, Pizza Hut, ıvır zıvır her şey var aslında içinde. Eczane bile var. Biraz da bu ülkenin ekonomisinden bahsedelim arkadaşlar. Gerçi birçok videomuzda sık sık Polonya'nın ne kadar ucuz olduğundan bahsettik. Yani T L'ye çevirince tabii ki her ülkede olduğu gibi böyle bazı şeyler pahalıymış gibi görünüyor ama genel olarak biz Polonya'yı ucuz buluyoruz. Özellikle marketler, özellikle böyle sıradan kafeler, mekanlar, dışarıda herhangi bir yerde oturup bir şeyler yiyip içtiğinizde hiçbir zaman kazıklanmıyorsunuz. Fiyatlar her yerde gayet uygun. Özellikle marketlerde bazı şeyleri anlamsız ucuz buluyoruz. Yani her hafta mutlaka bir markete gidiyoruz. Ve her hafta bir şeylerde aşırı indirim oluyor. Aşırı ucuzluk oluyor. O da bizi bazen şaşırtıyor. Onun dışında araba alma satma işleri ucuz. İşte biz daha önce de ilk yaptığımız videolarda bahsetmiştik. altı ay önce geldiğimizde bir araba almıştık ve bu arabayı seksen bin lira, o zamanın parası seksen bin liraya falan almıştık. Türkiye'deki o günkü piyasası yedi yüz bin lira civarındaydı. Araba işini öyle halletmiştik ve hala aynı araca şükür biniyoruz. Belki de on bin kilometreden fazla yol yaptık onunla. Ee, Avrupa'nın diğer ülkelerine kıyasla Polonya'da zaten araba alım satım işleri çok ucuz. Bunun da sebebi işte vergilerin çok düşük olması. O yüzden de herkesin altında, işte sokakta da görebileceğiniz gibi her evin önünde en az iki üç tane araba var. Herkesin altında araba var ama bir yandan da şehirdeki toplu taşıma çok çok iyi ve o da çok ucuz. O yüzden de insanlar bazen arabasını böyle evinin önünde bırakıp işte işine, Gideceği yere toplu taşımayla gidiyor. Biz bile buna alıştık. Çoğunlukla bunu yapmaya gayret gösteriyoruz. Yani ucuzluk yönünden gelip Polonya'da çok güzel yaşanır arkadaşlar. Asgari ücret kazanıyorsanız bile bu parayla burada rahat rahat geçinebilirsiniz. Bir kişi olduğunuzu varsayıyorum. İki kişilik bir aile için asgari ücretle geçinmek zor olacaktır. Çünkü ev kiraları biraz yüksek. Yani gelire göre yüksek ama yine dediğim gibi asgari ücretle kıyaslıyorum ben bunu. Yoksa burada yani asgari ücret kazanan insan sayısı da çok az. Yüzde, nüfusun yüzde onu sanırım asgari ücret maaşı çalışıyor sadece. Çalışan nüfusun yüzde doksanı çok daha yüksek paralara çalışıyorlar. Örneğin işte öğretmenler, okullarda çalışan öğretmenler genelde yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin zloty alıyorlar. E bu parayı da aldığınız zaman iki bin, üç bin zlotylik bir evin kirası size koymuyor. Çünkü elinizde kalan zaten dört bin, beş bin zloty ile bir ayı iki kişi, üç kişi çok rahat çıkarabiliyorsunuz. O nedenle diyorum Polonya ucuz, alım gücü yüksek ve ekonomik anlamda asgari ücretle Türkiye'de çalışan bir insana göre burada çok daha rahatsınız. Yanlış mı söylüyorum?
Doğrudur. Keyifle dinliyorum söyleyişini. Kongre güzel gidiyor. <laughs>
Polonya Kongresi.
Ne geliyor motosiklet?
Bu arada yolda yürüyoruz, bazen insanlar bize garip garip bakıyor. Ama Polonya'da mesela sevmediğim şeylerden bir tanesi de şu kaldırıma bırakılan arabalar. Dedim ya, araba almak satmak burada çok ucuz. Her evin önünde iki üç tane araba var. İşte o da böyle bir probleme yol açıyor. Çok araba var ama otopark yok.
Bu da böyle kaldırımda duruyor.
Adam çimen üzerine bırakmış bak. Polonya'nın da böyle bir derdi var.
Şöyle geçelim mi?
Ha ama bu neye yol açmış? Mesela bu gördüğünüz alana araç bırakan herkes, bizim evin önü de genelde böyle. Hiç para mara ödemiyorsun hiçbir yere.
Evet.
Sadece şehir merkezinde ücretli otoparklar var. Onun dışında her yere bırakıyorsun.
Bir de yeni siteler, yeni sitelerde genellikle otopark kendi park alanı var.
Ya kapalı otopark. O, bu, o kapalı otoparkın önemi de kış için biliyorsun.
Evet. Yani biz bunu kış yaşadık bunu gerçekten.
Kışın yaşadık bunu yani. Bu arada araba çalıştı, güzel gezdik diyoruz ama kışın arabanın bir soğuklarda on gün çalışmadığını da hatırlatalım.
Çalışmadı, evet. Bunu da söylemek.
<laughs>
Evet, bu, bu arada biraz soğuğundan da bahsedebiliriz belki. Havasından, hava durumundan bahsedebiliriz. Türkiye'ye kıyasla özellikle. Ee,
Aa, o konuda ülkemiz cennet vatan. Hava konusunda Polonya soğuk.
yani e, soğuk mu tartışılır.
Nasıl tartışılır şimdi? Eksi yirmi derece gördük bu sene.
Ya gördük ama bir İskandinav ülkesi değil. Yani Norveç'teki, işte Danimarka'daki, İsveç'teki şartları izliyoruz YouTube'dan.
Tamam be.
Bir oralar gibi değiliz.
Evet.
Ama tabii ki bir işte Akdeniz ülkesi de değiliz.
Polonya Türkiye'nin eski hali gibi aslında. Yani mesela Balıkesir'de eskiden insanlar dolu dolu dört mevsim yaşıyorlarmış. İşte kışın soğuklar oluyor, kar oluyor. İlkbaharda havalar daha ılık, yeni yeni işte ağaçlar açıyor falan. Burada şu anda öyle bir hava var. Mesela biz de ilkbahara giriyoruz artık ve hava ılındı on derece civarında. Ama sağlam bir kış geçirdik, soğuk ve karlı.
O yönden Türkiye'nin eski haline benziyor. İklim değişikliğinden sonra Türkiye'de biraz daha azaldı kış ayları.
Ben de öyle, ben de öyle düşünüyorum, evet. Türkiye'nin eski hali gibi.
Ama Polonya'da hala var. Fakat Polonyalılar da der ki eskiden kış ayları Ekim aylarında başlardı. İşte Mart'a kadar devam ederdi kar kış. Burada da artık öyle bir şey yok. Biraz daha Türkiye'nin işte bir bundan on yıl on beş yıl önceki haline benziyor Polonya'nın şu anki hali hava yönünden. Orada biz anlatırken Atlas yamuldu. Atlas artık büyüdü arkadaşlar.
Atlas bebek arabasına sığmıyor artık.
Boyu uzadı. Bebek arabasına sığmıyor.
Oturmak da istemiyor.
Yürümek istiyor çocuğum. Güvenli mi peki Polonya?
Yürümek istiyor.
Biraz da ondan bahset. Polonya güvenli mi?
Çocuk yetiştirmek için özellikle söylüyorum.
Evet. İyi mi?
Oldukça güvenli. Ee, gerçekten güzel bir Avrupa ülkesi. Ee, insanlar rahat, anlayışlı, sakin.
Güvenli arkadaşlar, güvenli. Yani gece dışarı çıktığınızda başınıza bir şey gelecek mi derdiyle sokağa çıkmıyorsunuz. Ee,
Bir kadın için oldukça mesela değil.
evet, tabii kadın için oldukça güvenli. Bekar insanlar için güvenli.
Çocuklar için
Çocuklu aileler için güvenli.
güvenli.
Ve yani sokak hayvanı yok burada ama.
Hayvanlar için güvenli. Çok fazla sokak hayvanı yok ama tek tük de olsa kedi falan gördük birkaç tane, o kadar. Şu altı ay içerisinde ikidir yani.
Yani kısacası güven konusunda bu ülkeye söylenecek hiçbir şey yok. Zaten modern bir Avrupa ülkesi. Avrupa Birliği üyesi. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde ne oluyorsa güvenlik anlamında Polonya'da da yine bunlar var. Çocuk yetiştirmek isteyen Polonya'ya gelip burada okulda, işte okullarda çocuklarını büyütmek isteyen aileler gönül rahatlığıyla gelebilir. Bazen takipçilerimizden yazanlar oluyor. İşte çocuğum birinci sınıfa başlayacak, anaokuluna başlayacak. Polonya'ya nasıl geliriz, nasıl yaparız? Hiçbir problem yok. Eğitim anlamında da yani Türkiye'den buraya geldiğinizde çocuğunuz hangi sınıftaysa yine o sınıftan burada devam edebiliyor. Özel okullar var, devlet okulları var. Her ikisine de gidebiliyorlar. Tabii devlet okullarında biraz daha durumlar farklı. Orada entegrasyon süreçleri biraz daha farklı ilerliyor. Ama özel okullarda her şey uluslararası okul zaten. Orada gerekli ilgi alakayla çocuğunuzun eksikleri hızlı bir şekilde kapatılıyor. Ve yine aynı şekilde mesela çocuğunuz kreşe gidecekse eğer, kreşte de şöyle bir şey var. Yine özel kreşler işte belli ücretlerle çocuklarınızı alıyor. Mesela bizim şimdi Atlas'ın kreşe gitme zamanı yaklaşıyor. Ve biz kreşleri araştırıyoruz. İşte Nursery School, burada bize bir tane yakın devlet kreşi var. Aylık sekiz yüz zloty bir ücreti var bunun. Ve Atlas istediğimiz zaman oraya başlayabiliyor. Artık yaşı geldi. Ve orada da yine aynı şekilde kreşten sonra işte ilkokuluna devam edebiliyor. İlkokulda yine benzer ücretlerle ilerliyor. Ve ondan öncesinde de tabii şey var. Anaokulu var. Onu atladık. <laughs> Anaokulu, ilkokul hepsi var arkadaşlar. Yani eğitim anlamında, güvenlik anlamında hiçbir sorun yaşayacağınız bir ülke değil. O yönden gönül rahatlığıyla da Polonya'ya yerleşebilirsiniz. Biz şu ana kadar tüm bu bahsettiklerimizden oldukça memnunuz.
Memnun musun?
Kesinlikle iyi ki gelmişiz.
Heh, ben de tam sana
altıncı ayın sonunda bunu yürekten söyleyebilirim. İyi ki yapmışız, iyi ki gelmişiz.
ben de tam sana onu soracaktım.
Bitti.
İyi ki geldim diyor musun diyecektim.
Kesinlikle her gün diyorum hem de bunu.
İyi ki gelmişiz arkadaşlar. Umarım e, daha sonraki aylarda da, ilerleyen yıllarda da ara ara bu güncellemeleri size yaparız. Mutlaka hoşumuza gitmeyen, sevmeyen şeyler olacaktır. Sevmediğimiz şeyler olacaktır. Şu an hala Polonya bizim için biraz cicim aylarında diyelim. Yani hala gördüğümüz her şey bizi etkilemeye devam ediyor.
Evet.
Ama zamanla bu ülkenin biraz daha işte siyasetine, biraz daha işte toplumsal olaylara maruz kaldıkça burada belki görüşlerimiz, fikirlerimiz değişir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi,
Videoyu beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı. Artık abone olmayan kaldı mı gerçekten? Lütfen olun.
abone olmayanlar ayıp ediyor. Arkadaşlar izleyip yapmayın bunu. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.